Dünyanın dışına atılmış bir adımdın sen. Ömrümüzse karşılıksız sorulardı. Hepsi bu. Şu saman yolu, hani avuçlarından dökülen kum taneleri var ya. Onlardan birindeyim. Yeni bir yolculuğa çıkıyorum. Kar yağıyor. Bir aşk tipiye tutuluyor. Daha ilk dönemeçte. Işte. Çocuksun sen. Sesindeki tipiye tutuldum dönüşen ve suya dönüşen sorular soruyorsun. Sesin bir çağlayan olup dolduruyor uçurumlarımı. Kötü bir anlatıcıyım olsa ben ve ne zaman birisi adres sorsa önce silah davranıyorum. Kekemeyim. En az kasabalı aşklar kadar mahcup ve üzgün kentler arıyorum ayrılıklar için. Bir yanlışlığın bu dünyada en az senin kadar ve sen kendi küllerini savuruyorsun dağa taşa bir daha doğmamak için doğmak diyorsun ölümlülerin işi bir de mutlu olanların onların hep bir öyküsü olur ve yaşarlar bırakıp gidemezler alıştıkları ne varsa çocuksun sen her ayrılıkta imlası bozulan. Susan bir çocuktan daha büyük bir tehdit ne olabilir? Sorumun karşılığını bilmiyor kimse. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben ve ne zaman bir kaza olsa adı aşk oluyor artık. Aşksa dünyanın çoktan unuttuğu bir tansık. Seni bekliyorum orada o kirlenen ütopya'da. Kirpiklerime düşüyorsun bir çiğ damlası olarak. Yumuyorum gözlerimi göz kapaklarımın içindesin. Sonsuz bir uykuya dalıyorum sonra ve sen hiç büyümüyorsun artık. İyi ki büyümüyorsun. Adınla başlıyorum her şiire ve her mısrada esirgeyensin, bağışlayansın, biat ediyorum. Çocuksun sen, sesinin çağlayanına düştüm. Bir çiçeğe tutundum düşerken, oradayım hala, sallanıp durmaktayım. Bir saatin sarkacı nasıl gidip geliyor, gidip geliyorsa Öyle. Zaman benim işte Nesneleşiyor tüm anlar Dursam ölürüm Paramparça olur dünya Çocuksun sen Sesinin çağlayanına düştü. Uçurum diyordun Bir aşk uçurum özlemidir Bırakıyorum öyleyse kendimi sesinin boşluğuna Tutunabileceğim tüm umutları görmemek için Gözlerimi bağlıyorum geceyi mendil yaparak Gözlerim bir yerde daha bağlanmıştı Bunu da unutmuyorum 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 Hiç Ayrılığın zorlaştığı yerdeyim Ve dalgınlığım bir mülteci hüznüne dönüyor artık bu kentte Çocuksun sen Alnına kırlangıçlar konu. Bir bulutun peşine takılıp gittiğimiz yer, Okyanus diyelim istersen, Ya da sen söyle. Batık bir gemiyim orada, Seni bekliyorum. Upuzun bir sessizliğim, Fırtınalar patlarken, Gövdem köle tacirlerinin barut yanıkları içinde. Ve ...gittikçe acıtıyor yaralarımı tuzlusun. Çocuksun sen, büyümek yakışmazdı hiç. Gülüşünün kokusuyla yeşerdi bu elma ağacı. Soluğunun elma kokması bundandı belki. Bir elma kokusuna tutuldum düşerken... Sallanıp durmaktayım bir saatin sarkacı Nasıl gidip geliyor gidip geliyorsa Öyle Çocuksun sen